Arkadaşlar bu derste basınç ve rüzgarlar konusunu özet olarak anlatacağım. Çok hızlı bir şekilde gideceğim. Biraz karışık da bir konudur. Detaylı olarak başka bir videomuz var. Detaylı böyle belki de bir saat mi ne sürüyordu. Uzun bir konu arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Ben burada hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Basınç deyince aklımıza ilk önce alçak basınç ve yüksek basınç geliyor. Alçak basınç AB, yüksek basınç YB. Tamam mı? Niye alçak basınçtır orası? Sıcak olduğu içindir. En önemli sebebidir. Niye yüksek basınçtır? Soğuk olduğu içindir. Tamam mı? Ve unutma ki rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Bak şu hafızana kazınsın. Çok işine yarayacak. Bak tekrar ediyorum burayı. Sıcak olan yer alçak basınç, soğuk olan yer yüksek basınçtır ve rüzgar yani hava hareketi daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. O zaman ortaya şu çıkıyor. Basıncı etkileyen en önemli faktör sıcaklıktır arkadaşlar. O zaman dünyayı çizdiğimiz zaman bizim karşımıza şöyle bir şey geliyor. Bak şimdi. Güneş ışınları ekvatora dik gelmiyor mu? Geliyor. Burası sıcak değil mi? Sıcak. Sıcaksa burası alçak basınç değil mi? Evet hocam, burası alçak basınç. Peki kutuplar soğuk, bunu biliyorsun. O zaman soğuk olan yer neydi? Yüksek basınçtı ve yüksek basınç kutup, güney kutup noktasında da var. Peki rüzgar nereden geliyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru geliyordu. İşte genel hava dolaşımından bir tanesi bu. Bir de ne var? Bu dünya dönüyor. Dönerken savrulmaya uğradığı için de ne oluyor? 30 derece ve 60 derece enlemleri bizim için önemli. Niçin önemli? Bu savrulmadan dolayı 30 derece ve 60 derece enlemlerinde dinamik basınç kuşakları meydana geliyor. Ha arkadaşlar, alçak basınç dedim ya, bakın bu termikti. Bu da termikti. Termikti. Niye? Çünkü sebebi sıcaklıktı. Değil mi? Sıcak yer alçak basınç, soğuk yer bir yüksek basınçtı. Ama şuradaki oluşanlar ise sebebi dünyanın günlük hareketi yani dinamik basınçlar olacak. Bakın hemen D'leri ben buraya bunların başına koydum. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Yüksek basınç, alçak basınç. Yüksek basınç, zaten alçak basınç vardı. Yüksek basınç, alçak basınç, zaten yüksek basınç vardı. Ne oldu? Termik yüksek basınç, dinamik alçak basınç, dinamik yüksek basınç, termik alçak basınç, dinamik yüksek basınç, dinamik alçak basınç, termik yüksek basınç. Sıralı bir şekilde gidiyor. İşte bu dünya üzerindeki sürekli basınç alanları. Basınçlar arasında hava akımı olmuyor mu? Oluyor. O zaman ne olacak? İşte bak burada bir şeyler meydana gelmiş oldu. Buradan buraya. Buradan da buraya. Çünkü bak hep yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecek hep. Hep. Bak.
Ekvatordakilere alize, şuradakilere 30 ve 60'takilerin arasındakilere batı, en sondakilere kutup rüzgarları. Sürekli rüzgarlar meydana geldi. Basınç ve rüzgarları birlikte anlatıyorum bu arada arkadaşlar. Bak bunlar da meydana geldi. Peki basıncı başka ne etkiliyor? Yükselti etkiliyor. Çok fazla olmasa da etkiliyor ve bazen bunlarla çelişiyor. Mesela diyoruz ya biz buralar alçak yerler daha sıcaktır her zaman. Yüksek yerler daha soğuktur diyoruz ya biz. Ama hocam tamam burası soğuk yüksek basınç ama bazen dağların yüksek yerlerinde alçak basınç olabiliyor. Niçin? Gündüz vaktinde dağların üst tarafları aşağıya göre daha çabuk ısınıyor. Etrafı açık yer hemen daha fazla ısınabiliyor. Isındığı için alçak basınç olabiliyor. Tamam. Böyle faktörler de işin içine giriyor. Kafamız karışabiliyor. Buralara dikkat edelim. Evet, genel hava dolaşımı böyle ama daha küçük yerlere, yerel, bölgesel yerlere baktığımız zaman böyle şeyler karşımıza çıkabiliyor. Bak şimdi gündüz vaktinde dağların üst tarafları daha fazla ısındığı için alçak basınç ve rüzgar buradan buraya doğru esti. Yüksek basınçtan alçak basınca. Gece olunca dağların üst kısımları birdenbire soğuyor. Bu aşağısı ise sıcak oluyor. Etrafı kapalı ya, birdenbire hemen soğuyamıyor. Aynı denizlerdeki ılımanlaştırıcı etki gibi düşün. Daha sıcak olduğu için alçak basınç bu sefer dağdan vadiye doğru meltemler oluşuyordu. Hatırlıyorsun değil mi bunları? Bu konuları. İşte bak yükselti de basıncı etkilemiş oldu. Arkadaşlar dünyanın şekli de basıncı etkiliyor. Onu da söyleyelim. Çok fazla karşımıza çıkmaz ama dünya biliyorsunuz kutuplardan basıktı. Ben biraz abarttım, fazla abarttım bunu. Kutuplardan basık olunca yerin merkezinde kutuplar daha yakın oluyor. Daha yakın olduğu için burada hava daha fazla sıkışıyor. Çünkü yer çekiyor ya havayı. Sıkışıyor ve hava sıkıştığı için yüksek basınç meydana geliyor. O yüzden kutuplarda yüksek basınç, ekvator şişkin olduğu için alçak basınç gözüküyor. Bu da başka bir sebebi. İşte basıncı oluşturan faktörler bunlardı. Ama bize sadece böyle sormuyorlar. Başka başka şeyler soruyorlar. Dünyanın şeklinden dolayı derslerinden hatırlayacaksınız. S vardı, bir de Z vardı arkadaşlar. Basınç merkezi çiziyorum bir tane. Bir tane buraya çiziyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman kuzey yarımkürede S yapacaktı. Yaptı mı S? Yaptı. Güney yarımkürede Z yapacaktı. Bakalım. Z yaptı mı? Yaptı. İşte şurası da ekvator olsun. Bak ekvator. Kuzey yarımkürede böyle, güney yarımkürede böyle. Peki bir de alçak basınç, yüksek basınç olduğu nasıl anlayacağız? İşte bu da yatay ve dikey yönlü hava hareketleri ortaya çıkıyor. Yatay ve dikey yönü. Bak şimdi. Şöyle yapalım. Bir yerden hava geldi. A noktasına hava geldi. Burada da yer var, zemin. Hava geldiğine göre burası alçak basınç. Yani hava boşluğu var burada. Etraftaki hava buraya doğru doluyor. Doldu. Buraya geldi, yere gidemeyeceğine göre yükselecek. Bak yükselici hava hareketi meydana geldi işte şimdi de. Çevreden merkeze doğru geldi. Şöyle yapalım mı? Bak.
Ok işaretlerini içe doğru yaptım. Çevreden merkeze doğru geldi. Kuzey yarımkürede. Burası alçak basınç oldu. Buraya geldi ya hava. Burada sıkışınca ne yapacak? Aşağı gidemediği için yükselecek. İşte dikey yönü, bak o yatay yönlüydü. İşte dikey yönlü hava hareketi meydana geldi. Ve yükselirken yoğunlaşıp bu hava kütlesi küçülüyor ve yağış meydana getiriyor. Yağışlar da böyle oluştu. İşte yüksek basınç alanlarında şu 30'larda çöllerin meydana gelmesinde dikey yönlü ama yükselici değil alçalıcı. Nasıl olacak? Bak şimdi. Bu hava gitti buradan. Ondan sonra böyle oluyor bu hava. Gidiyor. Buradan başka bir havayla karşılaşıp burada çarpışınca aşağıya doğru hareket ediyor. Aşağı doğru gelirse yoğunlaşma olamıyor ve yağış oluşamıyor. İşte 30 derece enlemlerindeki yağış oluşmaması ve çöllerin oluşmasının sebebi buranın yüksek basınç olmasıdır. Çünkü alçalıcı hava hareketi görülüyor yüksek basınç yerlerinde. Hava alçaldı ve geldi. Yere çarpınca ne olacak? Etrafa doğru yayılacak. Etrafa yayıldı. Yani ok işaretleri şuraya yapalım. Ok işaretleri arkadaşlar şöyle kuzey yarımküre olsun. Ok işaretleri dışarıya doğru giderse bak hava geldi yukarıdan çarptı yere. Yatay yönlü hava hareketine baktığımız zaman etrafa doğru yayılıyor. Yüksek basınç alanı oluşuyor. Bak burası yüksek basınç alanı oldu. İşte yüksek basıncın hikayesi de böyle. O yüzden yüksek basınç alanlarında merkezden çevreye yatay yönlü olarak, dikey yönlüsüne baktığımız zaman yüksek basınç alanlarında şu yüksek basınç alanlarında yukarıdan aşağıya dikey yönlü hava hareketi, yukarıdan aşağıya yani alçalıcı hava hareketi gözüküyor. Hava alçaldığı için yoğunlaşamıyor ve yağış oluşamıyor. İşte çöllerdeki yağış oluşmamasının sebebi bu. Ve arkadaşlar yatay yönlü olanlara rüzgar ismi veriliyor. Bunlar rüzgardır. Dikey yönlü olanlarda yükseliciler yağışları oluşturur. Alçalıcılar ise havanın açık olmasına yani yağışın oluşmamasına sebep oluyor. İşte arkadaşlar basınç ve rüzgarlar konusunun asıl mantığı budur. Bunların üzerinde antrenman yaparsınız arkadaşlar. Bakın şöyle var. Bir de meltemler ve musonlar vardı arkadaşlar. Musonlardan başlayayım. Şurada Hint Yarımadası vardı şöyle. Güneydoğu Asya vardı. Şimdi arkadaşlar 21 Haziran'da burası çok ısınıyor. Karalar sıcak oluyor. Denizler soğuk oluyor. Denizde yüksek basınç vardı. Karalarda alçak basınç vardı. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hava hareketi geldi. Denizden doğru karaya geldiği için bak denizdeki nemli havayı aldı, karaya getirdi ve buraya aşırı derecede yağmur bıraktı. Yağış bıraktı. İşte muson yağışları dediğimiz olay meydana geldi. Bir de günlük meltemler vardı arkadaşlar. Meltem rüzgarları. Aynı o da bunun gibi. Sıcaklık farkından meydana geliyor. Gündüz daha sıcak, gece daha soğuk. Dolayısıyla basınç sürekli yer değiştiriyor. Bak ne demiştik biz burada hatırlayın.
Şunu şöyle kare içine alayım. Biraz karıştı ama arkadaşlar sıcak olan yer alçak basınçtı. Gündüz karalar sıcak değil mi? Sıcak. Alçak basınç mı? Alçak basınç. Deniz ise soğuk, yüksek basınç. Gündüz denizden karaya doğru rüzgar esiyor. Geceye geldiğimiz zaman ise gece karalar çok soğuyor ve yüksek basınç oluyor. Karadan denize doğru esiyor bu sefer. Bak yön değiştirdi. Günlük olarak yön değiştirdi. O yüzden günlük rüzgarlar diyoruz. O yüzden Meltem rüzgarları ismini veriyoruz arkadaşlar. Değişiyor. Unutmayın. Sıcak olan yer alçak basınç, soğuk olan yer yüksek basınçtır. Ve rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Bu kelimeyi ezberleyin. Çok işinize yarayacak. Bu kelimeyi mutlaka ezberleyin arkadaşlar. Ve bu kelime üzerinden basınçla ve yağışla ilgili konulara giderseniz bulmaca gibi size gelecektir, eğlenceli gelecektir ve daha rahat yapacaksınızdır. Arkadaşlar bu konu aşırı derecede uzun bir konu. Ben burada özet anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde anlattım. Belki birçoğunuz şu anda anlamadı. Çünkü gerçekten çok uzun bir konu. Eğer konuyu anlamak istiyorsanız bununla ilgili detaylı video şu anda bakın arkadaşlar gelecek ekranlara, onu izleyebilirsiniz. Bu dersin sonuna geldik. Hoşça kalın.